Kahramanmaraş Ağustos Fuarı'nı nasıl buldunuz?
Çok muhteşem. Yani şu kadarlık söyleyeyim. Oy vermediğim bir belediye ama çok da takdir ettiğim bir pozisyon, ortam olmuş. İlk defa geldim. Allah razı olsun diyeyim. Teşekkürler.
Ben Cira biniyorum. Discovery'e. Merve Özbey'in konserine geldik ve benzeri.
Yani e, Ağustos Fuarı bu sene sizin için eğlenceli geçti mi?
Eğlenceli geçti. Birkaç sefer geldim ama geldiğime değdi, keyif verdi.
Çok güzel olmuş. Çok güzel bir iş yapmışlar. Kaldık, evet memnun kaldık.
Dondurmayı nasıl buluyorsun? Bak oraya bak, yüzün de görün.
Güzel.
Beğeniyor musun? Çikolatalı mı seviyorsun yoksa sade mi?
Çikolatalı.
Çikolatalı. Peki bu etkinlikleri beğendin mi? Burayı beğendin mi?
Evet.
Oyuncak alanına gittin mi Luna Park'a?
Daha önce gittim.
Neye bindin?
Ee, atlı karıncaya.
Başka?
Bu kadar.
Konsere geldin mi peki? Buradaki çocuk etkinliklerine geldin mi?
Geldim.
Hangisine geldin, beğendin mi?
Beğendim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok mutluyum, çok güzel. Hep olsun isterdim ama işte sadece Ağustos'ta var. Ama çok mutluyum, çok eğleniyorum.
Konserlere katıldın mı?
Ee, evet, bir tanesine katıldım.
Hangisine katıldın?
Hmm, adını tam hatırlayamadım şu an.
Eğlendin mi peki?
Evet, çok eğlendim.
Neyle dondurma yiyorsun?
Karamelli ve böğürtlenli.
Karamelli ve böğürtlenli. Çok mu seviyorsun dondurmayı? Peki etkinliklere Kahramanmaraş Ağustos Fuarı'nı nasıl buldun?
Çok güzel.
Luna Park'a gittin mi?
Gittim, çok güzeldi.
Nelere bindin?
Mesela her şeye bindim.
Yok yok, Bahar modeli de.
Biz dondurma satmıyoruz, biz mutluluk satıyoruz.
Sen ne diyorsun?
Bak şimdi küçük hanımdaki yüz ifadelerine iyi bak.
Buradan mı alacak, buradan? Çilekli buradan. Çilekli ver. Küçük. Orta boy.
Hadi tut. Nerede? Aa. Bak şimdi bir, iki, üç.
Ya.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bakayım. E, bu sene daha tabii e, bir güzel, ferah insanlar e, duyulabilirliği, erişilebilirliği arttı. E, ilgi alaka biraz daha güzel, yüksek. Bu her senede artık e, potansiyel artarak gider. Çünkü özlem duyulan, hasret duyulan bir e, yaz festivaliydi bizler için. Ve Ağustos, Temmuz, Ağustos ayı mevsimin en sıcak aylarından bir tanesi. İnsanlar evde bunalıyor. Çıktığında eee, böyle farklı aktivite yapabileceği, bir de nostalji yaşayabileceği bir yer burası. Herkesi çocukluğuna götüren bir yer. Hepimizin çocukluğu burada geçti. E, ilgi alaka güzel. Şükür e, memleketimiz ne kadar sıcak olsa da akşamları bir esintisi oluyor en azından. Şu an akşam meltemi esiyor. Havada buz gibi süt kokusu, dondurma havası var yani. Güzel, her şey çok güzel.
Ağustos fuarı çok güzel. Ee, yıl, iki yıldır burada devam ediyor. Biz de burada esnafız zaten. Bir, bir sıkıntısı var, o da çok sıcak oluyor. Onun dışında etkinlikler olsun, konserler olsun, çocuklar için oyun alanları olsun, hepsi çok güzel. Tek sıkıntı dediğim gibi e, sıcak oluyor. Esnaflar için de onun için de artık bir seneye tente mi yapılır, ne yapılır bilmiyorum. Onun dışında her şey çok güzel.
Biz yeni geldik. Ankara'dan geldik.
Evet.
Çok keyif aldık. Çok keyifliymiş. Çocuklar çok eğlendiler. Ee,
Ankara'dan geldik derken yani buralı mıyız?
biz Göksunluyuz aslen.
Ha, Göksunluyuz.
Evet, Göksun'daydık.
Evet.
Maraş'a geldik. Ne yapalım derken fuarı gördük. Fuara geldik. Çocuklar için gelmiştik. Çok keyif aldılar. İnanılmaz eğlendiler.
Yeğenlerim maşallah öyle bir yiyor ki yani piri.
Evet. Tarhanayı severler.
Evet.
Aslında bunun babası Trabzonlu. Bu normalde Maraşlı sayılmaz. Annesi Göksunlu ama beyefendi firik ve tarhanaya bayağı istekli diyeyim.
Maşallah. Peki ismin ne senin yakışıklı?
Kerem Kahraman.
Kerem Kahraman maşallah.
Kahraman.
Çok mu seviyorsun tarhana piriyi?
Evet, yani şimdi Trabzonlu olduğumuz için Göksun'a da nadir geliyoruz. Yani Kahramanmaraş'a. Burada da doya doya yiyoruz firiyi.
Vazgeçilmezim diyorsun.
Aynen.
Peki ya dondurma?
Dondurmayı yani dondurmayı da çok seviyorum ama firik, firiği daha çok seviyorum.